Merhabalar değerli arkadaşlar. Bugünkü konumuz El İsmul Mensub. Türkçemizdeki karşılığı ilgi ismi. İsm mensup bir yere, bir aileye, bir mesleğe, bir din veya mezhebe yahut herhangi bir şeye mensup olmayı bildiren, isimlerden türeyen sıfat görevli kelimelerdir şeklinde ifade ediyoruz isim mensubu. Evet, örneklerimize geçmeden önce isim mensubun nasıl yapıldığına bir bakalım. Önce ismin sonuna şeddeli bir y getirilir. Arkasından bu y'den önceki harf kesrelenerek isim mensup oluşturulur. Evet, örneklerimizi okuyoruz. Hâzel muderrisu mısriyun. Bakın Mısr, mısriyun. Hâzihil muderrisetu mısriyetun. Evet, bu öğretmen Mısırlıdır. Hâzihi mes'eletun İslamiyetun. Bu İslami bir meseledir, sorundur. Tekellemtu ma'a tabibin Ankaraviyyin. Ankaralı bir doktorla konuştum. Zurtu taliben Mısriyen ems. Dün Mısırlı bir öğrenciyi ziyaret ettim. Ahmedu talibun Türkiyun. Ahmet Türk bir öğrencidir. İstakbelna fil matari alimen Irakiyen. Havaalanında Iraklı bir alimi karşıladık. Fatımetu talibetun Türkiyetun. Fatma Türk bir öğrencidir. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada kırmızıyla yazılan kelimelerin hepsi isim mensuptur. Maviyle belirtilenler ise bunlara da nispet yası ya da yayı nispet diyoruz. Evet, burada şu hususu hatırlatmak istiyorum. Önemli gördüğüm hususu. Bazen yapma mastar ile, yani mastarı sına ile isim mensup birbirine karıştırılabilmektedir. Biliyorsunuz yapma mastar, yani mastarı sınai isim mensubun dişil formunun tamamen aynısı. İkisini birbirinden şöyle ayırt edebiliriz. Birincisi isim mensup hem müzekker hem müennes olarak gelebilirken yapma mastarın sadece dişil formu kullanılır. İkincisi de isim mensup aynı zamanda sıfat olduğu için kendinden önceki isimleri niteleyebilirken yapma mastarın böyle bir özelliği yoktur. Bu iki hususa dikkat edersek yapma mastarla isim mensubu birbirine karıştırmamış oluruz. Evet, devam edelim. Burada isim mensubu yine açıklıyor. El ismul mensub ismun lahika ahirahu ya'un muşeddedetun meksurun ma qablaha littelaleti ala nisbeti şeyin ila ahar. Evet, bir şeyin diğerine nispetini, yani aidiyetini belirtmek, göstermek için öncesi kesreli olan şeddeli bir ya'nın bitiştiği bir isimdir şeklinde açıklıyor kitabınız. Örneğe bakıyoruz. Hâzâ muderrisun sudaniyun. Bu Sudanlı bir öğretmendir. Sudan, Sudaniyun.
Evet, ikiye bakıyoruz. Tuhzafu ta'ut te'nisi min ahiril ismi inden nisbeti ileyhi. İsmi mensup yapılırken ismin sonunda müenneslik ta'sı varsa bu düşürülür. Hâzâ mevdu'un siyasiyun. Bu siyasi bir konudur. Bakın siyasiyun bunun aslı siyasetundur. Bu sonundaki müenneslik ta'sı düşürülüp isim mevsulun kuralları uygulanmış. Diğer örneklere bakıyoruz. Ticaretun ticariyun, camiatun camiiyun, mekketu mekkiyun, medresetun medresiyun, hakikatun hakikiyun gibi. Evet, buna daha birçok örnek verilebilir. Üçe bakıyoruz ve tuhzefu eydan el elifu izâ kânet rabi'aten fe eksera. Evet arkadaşlar, harf sayısı 3'ten fazla olan bir ismin son harfi elif. Buna y'yi de ekleyelim. Y ise, evet harf sayısı 3'ten fazla olan bir ismin son harfi elif veya y ise özellikle bu elif ve y atılır. Sonra da ism mensubun kuralı uygulanır. Evet, örneğimize bakıyoruz. Fil mektebeti raculun elbaniyun. Evet, kütüphanede Arnavut bir adam var. Albaniyun bunun aslı Albanya. İsim mensup yaparken sonundaki elifi attık ve nispet yası getirerek isim mensup yaptık. Albaniyun oldu. Diğer örneklere bakıyoruz. Suriye, Suriyun, Bukhara, Bukhariyun, Rusya, Rusiyun, Almanya, Almaniyun. Evet, isim mensup konusunu burada tamamlıyoruz. Aslında bu konunun bazı bir takım ayrıntıları olmakla birlikte biz kitabın sınırladığı alanın dışına çıkmıyoruz. Ve şimdi alıştırmalara bir göz atıyoruz. Ayyinel ismel mensub fil cümlel taliye. Evet, aşağıdaki cümlelerde isim mensubu belirle. Evet, ayet-i kerimede Estağfirullah ve kezalike enzelnahu hukmen arabiyyen. Evet, arabiyen burada isim mensup hükmenin sıfat olarak gelmiş. İkinci ayet-i kerimemize bakıyoruz. Feaminu billahi ve rasulihin nebiyyil ümmiyyi. Evet, el ummu ümmiyyi. Ennebinin sıfatı ism mensup. 3. Hum teallemul lugatel arabiyete. Evet, arabiyete, Arap, Arabiyun burada el-luganın sıfatı olduğu için müennes olarak gelmiş, isim mensup. Al-ihtilâfi lugatihimil asliye. El asl, el asli burada lugatın sıfatı olduğu için müennes olarak gelmiş, asliye.
Evet, 4. Makberatu Ebi Eyyubil Ensariyi fi İstanbul. Evet, el ensar, el ensariyi. Burada isim mensup. Kıraetu siretin nebeviyeti daruriyetun likulli talibin. Evet, nebeviye, nebiyyun, nebeviyyun. Burada sirenin sıfatı olduğu için müennes olarak gelmiş. Daruratun, daruriyun. Burada da kıranın haberi olduğu için müennes olarak gelmiş. Daruriyetun ismi mensuplar. Yahsunu en yetekevvene da'amuna min mevaddin gızaiyetin mutenevviatin. Evet, gızaun, gızaiyun. Burada mevaddin sıfat olduğu için müennes olarak gelmiş. Gızaiyetun ismi mensup. El imtihanatu fi camiatina fasliyetun la seneviyetun. Evet, faslun, fasliyetun, fasliyun. Burada camianın imtihanın haberi olduğu için müennes olarak gelmiş. Senetun, seneviyun. Bu da matuf olduğu için yine müennes olmuş, ism mensup. 8. Şarekel esatizetu fi rihletin bahriyetin fis sayfi. Evet, bahru, bahriyun. Burada rihlenin sıfat olduğu için müennes gelmiş. Bahriyetun. Evet, havvil ile ismi mensup kema fil misal. Evet, örnekteki gibi isim mensuba dönüştür diyor. El müezzinu minel Urdun. El müezzinu urduniyun. Evet, müezzin Ürdünlüdür. Vasale ila biladina sahafiyyin cezairiyyin. El müderrisul cedidu tunusiyun. Evet, yeni öğretmen Tunusludur. Hâzâ thevbu kutniyun. Bu elbise pamukludur. Zarana üstadun min Bağdat yevmel cum'ati. Zarana üstadun Bağdadiyun. İşterat hâzihi devletu daireten Türkiyeten. Evet, bu devlet Türk yapımı bir uçak satın aldı. Tekellemtu ma'a saihin Pakistaniyin. Pakistanlı bir turistle konuştum. İstema'tu fil mescidi ila qari'in kahiriyin. Kahireli bir kariyi mescitte dinledim. Evet, devam ediyoruz. Burada isim mensupları vermiş. Bunların asıllarını istiyor. Birkaçını okuyalım. Nıftiyyun, nıftun. Tıbbiyun, tıpla ilgili, tıbbun. Hicriyun, evet, hicretle ilgili, hicretun. İlmiyun, ilme ait, ilimle ilgili, bilimsel anlamında. İlmun. Sıniyun, Sin, yevmiyun günlük demek. Bunun aslı yevm. Evet, mekkiyun Mekke, ziraiyun ziraat. Evet, geri kalanı da siz okursunuz. Devam edelim. Dördüncü alıştırmayı da size bırakıyoruz. Beşinci alıştırmada havvil ilel ismil mensub. Evet, kelimeleri, isimleri isim mensuba çevireceğiz. Birkaçını okuyalım. Misalun, misaliyun. Arabun, arabiyun. Şemsun, şemsiyun. Evet, vesaire vesaire. Basratun, basriyun. Ticaretun, ticariyun. Dünya, dünyeviyun. Peki buradaki vav niye geldi? Burada kuralımız şu arkadaşlar. Sonunda elifi maksura bulunan isimlerin isim mensubu yapılırken elifi maksuralar vava çevrilmiş oluyor. Burada olduğu gibi. Mesela ma'nen maneviyyun, İsa İseviyyun, Musa Museviyyun gibi. Evet, benefsecün, benefseciyun. Evet, devam ediyoruz. Altıncı alıştırmada parantez içindekileri isim mensuba çevirmemiz gerekiyor. Yes'a reisul vuzerai ila hallin silmiyyin. Evet, barışçıl bir çözüme. Çözüm için uğraşıyor. Evet, başbakan barışçıl bir çözüm için uğraşıyor, çabalıyor. Bezelet eşşerikatul mahalliyetu. Mahalliyetu. Ayyenet eşşeriketu mühendisen mimariyen. Dörde bakıyoruz. Yasumul muslimune fi Ramazane ve yedfe'une zekate hasebet takvimil hicriyyi. 5. Yahfezu tullabu fi kulliyetil ilahiyati kethiran minel ayatil Kur'aniyeti. U'cibel kurra'u bitercümetil harfiyeti lil makaleti. Harfi tercüme. Evet, 7. Seyen'akidu mu'temerun alemiyun. Evet, burada da fi tedrisil lugatil arabiyeti. Harabel İslamu tefrikate el unsuriyete. Evet, İslam ayrılıkçı tefrika ile mücadele etti, savaştı. Evet, diğer alıştırmaya bakıyoruz. Boşlukları isim mensupla dolduruyoruz. Yebde'ul âmud dirasiyyu yevmel isneyne. Evet, eğitim öğretim yılı pazartesi günü başlıyor. El burtukalu fakihetun şitviyetun ya da şitaiyetun vel bıttihu sayfiyetun. Evet, portakal Kışlık, kışa ait bir meyvedir. Kavun da ya da karpuz da yaza ait bir meyvedir. Tenşurul izâ'atul ahbâral yevmiyete. Evet, radyo günlük haberleri yayınlıyor. Ra'eytu fil mektebeti saihan elmaniyen ems. Eddirasetul ibtidaiyetu kable thaneviyeti. Tenteşiru thakafetul garbiyetu fil alemi. Evet, dünyada batıya ait kültür, batılı kültür yaygınlaşıyor. Hebetat dairatun askeriyetun ala ardil matar. Evet, askeri bir uçak havaalanına iniş yaptı. Tenafesetil ahzabu siyasiyetu fil intihabatil belediyeti. Evet, siyasi partiler belediye seçimlerinde yarıştı. Evet, 8. alıştırmaya bakıyoruz. O da yine sizin yapacağınız bir alıştırma. Evet, konuyu arkadaşlar burada tamamlamış oluyoruz. Başka bir konuda tekrar görüşmek üzere. Sizlere Allah'a emanet ediyorum.